Çok yoğun geçen bir günün part bir. Evde biraz ders çalıştıktan sonra laboratuvar dersi için hazırlandım. Önlüğümü görüyorsunuz burada. Ve hava da gerçekten bayağı soğuktu. Burada yaptığım şey histidin aminoasitinde bulunan imidazol halkasının afinite gösterdiği nikele bağlı olarak floresan proteini ile görüntülenme yöntemini gördük. Laboratuvardan sonra böyle bir kahvaltı eşliğinde ders çalışmaya devam ettim. Ondan sonra spor salonuna geldim ve manzara inanılmaz güzel gözüküyor. Ondan sonra yemek yemeye gittim ve bilin bakalım ne yiyeceğim. Parmağımla gösterdiğim menüyü sipariş ettim ve solda olan şeyi menü ekstra olarak yılan balığı aldım ve tek onun tadını beğenmedim. Uyanık kütüphanesine çalışmaya geldim ve gördüğünüz gibi sınav haftası maalesef yüzümde egzamalarım patlıyor. İşim bitince de yurda geri döndüm.